Merhaba arkadaşlar, SAHİCİ T V'ye hoş geldiniz. Bugün de küçük yatırımcı nasıl yatırım yapmalı? Ee, bugünlerde yani Mayıs ayının e, ortalarındayız. Ortalarında geçtik daha doğrusu. Ee, bu durumda hangi yatırıma yönelirsek daha iyi para kazanabiliriz? Küçük yatırımcı nasıl davranmalı? Ne yapmalı? Bu konuda e, kendi görüşlerimi bildireceğim arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendine göre bir yatırım tarzını belirlemeli. Ee, bizim gibi e, program yapanlara, video çekenlere bakarak e, kendine en uygun olan yatırım şekillerini belirterek kendi imkanları ve e, ilgi alanlarına göre yatırım yapabilirler arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Şimdi mesela herkes bir altına hücum etti arkadaşlar. Daha önce dövize hücum etmişlerdi. Döviz yerinde sayıyor. Tabii müdahalelerle. Ama sonuçta yerinde sayıyor. Çok az çıkıyor. İşte faiz arttı. Faiz epey bir zamandır artışta. Fakat bununla birlikte enflasyon tabii ki faizin üzerinde. TÜİK verilerine göre değil ama e, biz enflasyonu yaşayan birileri olarak hepimiz biliyoruz ki e, faiz e, daha düşük kalıyor enflasyona göre veya kafa kafaya gidiyor çoğu zaman. İşte gelirlerimiz kısıtlı. E, emekli olan zaten malum on dört lira para alıyor. E, asgari ücretli yirmi iki bin lira alıyor. İşte bunlar da e, dikkate alarak yatırımlarımızı yönlendirmemiz gerekir. Yatırım yapabilecek arkadaşlar işte altını biriktiriyor, biriktiriyor. E, altın bir geri bir ileri gidiyor. E, uzun vadede belli ölçülerde değerini koruyor. Zaten altın bir yatırım aracı değil de e, para biriktirme aracıdır. E, belli bir miktardan sonra işte alacağınız bir gayrimenkul olur, bir tarla olur. E, buna yeterli para biriktirdiğiniz zaman veya araba olabilir. E, altını bozdurup işte o yatırım aracına geçebilirsiniz. Onun dışında ihtiyaçlar olabilir. Harcayıp işte altını bozdurup tekrardan ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Fakat e, işte yatırım araçları nedir diye baktığımız zaman öne çıkan en önemli yatırım aracı borsada temettü hisseleri oluyor. İşte tarla yatırımı oluyor, daire yatırımı oluyor. Ee, araç, otomobil hiçbir zaman yatırım aracı değildir arkadaşlar. Bunlar tabii ki bilmeyen insanlar da olabilir. Ee, doğal olarak işte küçük yatırımcı da kendi ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde e, ve yatırımları yapacağı, yani yatırım yapacağı para da kesinlikle ihtiyacı olmaması gerekiyor. Çünkü yatırım demek zaten o parayı unutmak demek arkadaşlar. E, bugün e, risk sevmeyenler için en güzel, eğer ihtiyacı varsa bir daire almak olabilir.
Bir dairesi var da işte bir tarla alayım, e, ileride iyi para kazanırım diye düşünüyorsa bir tarla alabilir. İşte daha az parası olan tabii ki altın, e, altın alıyor veya işte mevduata yatırıyor. E, fakat e, işte biz ileride nasıl bir gelir elde ederiz, nasıl para kazanırız dediğimiz zaman da burada işte temettü hisseleri öne çıkıyor, e, tarla yatırımı öne çıkıyor, emlak yatırımı öne çıkıyor, ev, daire e, gibi yatırımlar öne çıkıyor. Bunlara yönlenmeniz gerekir. Ee, yine hatırlatıyorum, herkes kendi bütçesine göre yatırımlarını yapacak doğal olarak. Hani buradan e, alın, verin, yapın demek çok kolay. Bütçe yapmak çok zor bu devirde. E, şimdi bazı yatırımcılar e, demeyelim de bazı yorumcular böyle çok kolaymış gibi bazı şeyleri anlatırlar. E, ve yapmadıkları şeyi anlatıyorlar genelde veya kitapta okudukları şeyi anlatmaya çalışıyorlar. Bunlar e, size sadece hayal kurdurur ama gerçekler farklıdır. Yani e, onun için sahaya çıktığınız zaman çok farklı şeyler olacaktır. Daha önceki videolarımızda tarla yatırımı zengin eder diye bir video çekmiştik arkadaşlar. Gerçekten öyle. Hani ben de yaptığım bir konu olduğu için tarla alım satımı konusunda uzmanlığım gelişti. Yani çok küçük yaşlardan beri arsa tarla aldığım için bu konularda kendimi e, e, konuşmaya yetkili görüyorum arkadaşlar. Mesela hayatında hiç tarlanın üzerine bile çıkmamış yorumcular var. E, veya işte bir daire alamamış, vermemiş böyle yorumlar yapan arkadaşlar var. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, tamamen hayal ürünü bazı şeyler bunlar. E, tabii ki siz de bunlara dikkat ederek daha güzel yatırımlar yapacaksınız arkadaşlar. Kimin gerçek söylediğini, kimin söylemediğini e, görürsünüz. Görenler olacaktır. Zaman kaybı yapmadan işte ufak paralarınızı da biriktirerek belki ileride güzel bir yatırım karşımıza çıkarsa bu fırsatlarda değerlendirerek yapabilirsiniz. Ama küçük rakamlarınız varsa veya küçük küçük her ay düzenli geliriniz varsa borsadan temettü hisseleri alıp toplayıp hedefinizi daha kolay gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarda da tekrarladım. Ee, burada küçük yatırımcı eğer ihtiyacı olmayan bir parası varsa tarla yatırımına e, girmesini tavsiye ederim arkadaşlar. Ama tarla alırken de tabii ki e, kimsenin almadığı zamanlarda almanız gerekir. E, güzel bir bölgede almanız gerekir. Bütçenize göre almanız gerekir. Yani bunlarda da bu, bu konulara da dikkat etmemiz lazım. Ee, bugünlük böyle olsun. Beğenin, abone olun. Daha güzel videolarla karşınıza çıkalım arkadaşlar.